Dersin ki yemin ederim bak Allah şahit. Ya bir kadın siz kendinize bakın millete laf edin dersin. İkisi de sönük sönük sönmüş. Özgüvenleri kalmamış. Nasıl biliyor musun? Bir sesleri ve iğrenç böyle abartılı bir sesleri. Bu ho ho edekten değişik hani şeylerin sesleri oluyor ya o anlarsın. Onların ses tonları. Ses tonlarıyla bastırıyorlar adamı. Başka bir şey yok bunlarda. Ho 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 aynı böyle ses çıkarıyor. Başka bir şey yok. Olamaz da zaten. Allah vermemiş işte. Bakmış böyle vesiydi. Önlerine geçilmezdi bunların. Biri herkese çok güzelim diye ya yaşlı moruk, yaşlı moruk. Morukluğun millete yaşlısın diyorlar ya hani. Yaşlı moruk. Yaşlı moruk. İlk önce kendine ayna bir geçsin ya yaşlı moruk. Milletin yaşından geliyorsun bir bize bak bir kendine bak hadi. Ondan sonra gel konuş. Moruk seni. Hayır Cellat Bey moruk herkese yaşlısın diye yani. Efek yapmış yaşlı moruk. Bir de otuz beşlik arıyor. Moruk moruk. otuz beşli otuz beşlik. otuz beşlikle. Moruk bir arıyor ona gidin hadi. Varsa burada tabii ki de. Akşama kadar emcileriyle şey oynuyor. Evcil oyunu oynuyor yayında. <laughs> Hay gülüm bayrağı. Emicileriyle eczanede şurada burada laflarını muhabbet ediyor. Diyorum ağzımı bozmayın. Yemin ederim ağzıma almayacağım. Şunların adını almayacağım diyorum bak gerçekten. Ama bu fahişeler geliyor benim yayınıma. Beni de çıldırtıyor bu fahişeler. Ciddi söylüyorum bak. Fahişeleri almak zorunda mıyım ya ben fahişeleri? Kaşmar fahişeler yetecekler ya. Yemin ederim ya. Pis fahişeler. Pis kendinize baksanıza iğrenç. Pislikler size. Ya kendine buna niye bakmıyor ki? Dinleyin buradan iki fazla dinleyin fahişeler size. Cüce yer cücesi biri. Biri cüce cüce yer cücesi cüce. Resmen cüce. Cüce bir de herkes kötülüyor cüce. Mehmet hayır bak iki kişi iki. Birisi dersen dediğim gibi birisi de cüce böyle. Ağzına kişniyekten hey bana değil. Kime kim bağladıysa bunlar taşlıya hakaret ediyor. Kimi kafaya koyduysa onun başına sarıyor yani. Sen gelirsen yayınıma benimle uğraşırsan ben de burada konuşurum. Anladın? Kaşmer. Yayınıma gelmeyeceksin. Benim yayınımda sana bok yok. Ben senin yayınına gelmiyorum. Anladın? Fahişe. Pislik fahişe. Çöplüğünde boğulun.
Hayır benim yayınımda ne arıyorsun lan sen benim yayınım? Ben senin yayınına geliyor mu fahiş? Ha? Yayınıma geliyor mu ben sizin? Gerizekalı. Özürlü müsün lan sen? Benim psikolojiyi de bozacak bunlar yemin ederim. Allah sağlığımdan olacağım bunların yüzünden. Kaşmerlere bak. Aç köpekle yedi yirmi dört saat TikTok'tasınız aç köpekle. Biri hediye atsın diye aç köpekle. yedi yirmi dört saat TikTok'tasınız. Biri hediye alsın diye kişniyorsunuz lan. Kişni, kişniyorsunuz. Ne mehrem özel şeylerinizi yayında konuşuyorsunuz lan siz. Hı? Ne mehremini sen özele katmışsın fahişe. He? Emicilerinle. Özelini özelini. Senden ne bekliyorum ben fahişe? Sen insan mısın? Sen özelini konuşuyorsun ya. Özelini ha, şeyde bilmem ne bilme adamın şey kuşu sana mı kaldı? Fahiş. He? Adamın kuşunu konuşuyor. yedi yirmi dört saatte. Pislik kaşmeller sizi. Ya Mehmet bu iki tanesini bak yayına inşallah de gelirsiniz. Gerçekten dersin ki zaten gördüğün zaman bu hasta dersin hani bunlara. Hasta zaten onlar. Hasta olmayan bir insanla bu şekil konuşmaz. Hastala. Mehmet hoş geldin. Mobina. <laughs> Mobina bana sardılar. Cellat Bey bana sardırdı bunları. Gelip gelip benim yayınıma yazıyorlar. Yazsa ne yazar? Ne yazar? Ben kendimi biliyorum. Yazsın. Kaşmer gelir yazar engellerim. beş yüz hesap alsın beş yüzünü engellerim bu kadar. Öyle değil mi? Bana hakaret edeceksen beni ağzına bismillah'la al lan. Sen yayının da özel namahrem şeyinizi konuşuyorsunuz ya. Bel altından aşağı konuşmuyorsunuz ya. yedi yirmi dört saat. He? Senden ne bekliyor herkes? Emcelerin sen yeter ki mutlu et orada. Mubina beni uğraşmıyorsun ablacığım. Bak benim yayınım güzel yayın. Gelir hoş geldin derim. Beş gittin selam çıkar adam. Neresin? Buralı buralı. Bana girip de yaşın şöyle de utanmıyor musun? Bunları yazan bunlar biliyorum ben. Bunlardan ayrı bana kim yazacak burada? Herkes yüz yaşına kadar girer TikTok'a. yirmisindeki de girer. on sekizi de girer. Öyle değil mi? Kim bu bu şeyle cüce yer cücesi var bir. Yer cücesiyle kart var, kart karı var bir. Kartlanmış. Gayrı kartlanmış. Valla. İkisi. Osman hoş geldin. Ama patlısına patır patır da. Oh güzel oluyor vallahi. Ne güzel oluyor. Siz kimsiniz? Geri zekalı. Ancak havlayan köpek ısıramaz. Havlan havlan durur. Geriden sunuyorsunuz öyle. Pislikler size. Benim